Askerler de mi soyacak?
Yani biz hiçbir şey yapmayacağız. Sadece alacağız, bir yere gideceğiz. O kadar yani.
Emniyet müdürü.
Evet. Hayır, biz görüşmeyeceğiz.
Yani emniyet Hayır.
Biz sadece verilen
Emniyet müdürümüz kesinlikle ayrılmayacak.
Biz sadece söylüyoruz şimdi, söylüyoruz. Ee, çünkü şu an televizyondan da e, seferberliğin ilan edildiği söyleniyor. Bilginiz olsun.
Tamam.
Biz şimdiden ikazımızı ediyoruz.
Yani Tamam.
Evet.
Emniyet müdürümüz, tamam, emniyet müdürümüz makamındadır.
Sonuçta bizler hep biliyorsunuz zaten. Evet.
Sonuna kadar makamında oturacağını bildiriyor.
Evet. Halk da arkasındadır.
Bir dakika, sonuna kadar Karşı karşıya
Halk da arkasındadır emniyet müdürümüzün.
Biz birbirimize karşı gelmeyiz zaten.
gelmeyelim.
Niye karşı gelelim?
Sonuna kadar eğer emniyet müdürümüzü
Komutanım, komutanım,
Emniyet, emniyet müdürümüzü almaya e, teşebbüs edilirse emniyet birimleri olarak sonuna kadar direneceğiz.
Biz de biz de halk olarak
Bizler kardeşiz. Birbirimizle karşı karşıya gelmemek için elimizden geleni göstermeliyiz.
Asker kışlaya! Asker kışlaya! Asker kışlaya!